Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizinle origami ile karşınızdayım. Bugün bahar çiçeği yapacağız. Malzemeler iki tane kare kağıt. Bunlar elçi kağıdı da olabilir. Ama ben normal kağıtla yapacağım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, izninizle başlıyorum. İlk kağıdımızı alıyoruz. Ve bu şekilde böyle katlıyoruz. Bu şekilde. Ardından ters çevirip şöyle yapıyoruz. Bu şekilde böyle yapıyoruz. Şimdi dalına geçeceğiz. Bunu bir kenara bırakıyoruz. Dalına geçeceğiz. Dalına ben kitapçıktaki gibi yapmayacağım. Çünkü orada tam olarak nasıl olduğunu anlayamadım. İlk başına öyle yapacağım fakat bu şekilde öbür tarafı da öyle katlıyorum. Aynı şekilde. Şunu ters çevirdim. Evet. Ardından böyle katlıyorum. İkiye şöyle. Sonrasında şu tarafına böyle yapıyorum. Ve çiçeğimi alıyorum. Takıyorum. Tabii bu pek güzel olmadı, renkli olmadığı için. Siz elçi kağıdıyla yapabilirsiniz. Fakat elçi kağıdınız yoksa benim gibi yaparsınız. Eğer böyle de beğenmiyorsanız tabii boyayabilirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İnşallah beğenmişsinizdir umarım. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.